Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Poco M6 Pro telefon var. Şöyle 8 GB RAM, 256 GB. Şöyle ayarlara gidelim. Poco M6 Pro. Şöyle. Telefonu kapatmaya çalışırken Google Asistan açılıyor. Onu ayarlardan nasıl kapatılacağını göstereceğim size. Şöyle ayarları tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Ek ayarlar diyoruz. Şurada hareket kısa yolları. En üstte şöyle Google Asistan'ı başlat. Açıktır şu an. Şöyle kapattık onu. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Evet, şöyle artık Google Asistan gelmiyor telefonu kapatmaya çalışırken.